Sabah konuklarım var ya, biri uzaylı yapış dediler diyelim.
Direkt Öykü.
Evet Öykü.
Direkt Öykü.
Ya.
Bence de direkt Gupse çünkü çok dilinde. Asla
Hayır.
Ay insan olduğu için işte.
şüphelenmezsin ondan. Hayır yani.
İnsanız biz.
Hayır asla.
O yüzden sen şimdi hiçbir şey söyleyemiyorum ama
Biraz bir şeyler söyleyebiliriz canım, o kadar da değil.
korkuyorum ki şimdi bir spoiler, ben spoiler kişisi ben olayım istemiyorum. O yüzden ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Beraber okumalar yaptık falan. Baktım ben de bir böyle oynayasım geldi.
Havaya girdi.
<laughs>
<laughs>
Çok komik değil mi ya? Çok. Ruh hastası ya.
Ondan sonra
Herkes deli. O kadar eğleniyoruz ki yani hani bir şey diyorsun kimse seni yadırgamıyor. Atıyorum Antarktika'nın arkasında hayat var deyince hani kimse abi olabilir falan. Hep, yani hepimiz çok meyil performansı yani ancak bu adam yapabilirmiş gerçekten de.
Ama o devamlı için için gülüyor Gupse. Bence orada başka bir şey var ki.
İkizler Burcu o Saba. Ondan o abi anladım.
Ha, öyle desene.
<laughs>
Kerem'in esnekliği sonradan mı senaryoya dahil oldu yoksa biliyor?
Hangi esneklikten bahsediyoruz? <laughs> Öncelikle oyuncu esnekliğinden mi yoksa fiziksel esnek?
Fiziksel, fiziksel.
Ha yok ya. Şu an gömülüyor muyum?
Ha ben...
Ay, o kadar anlamadım ki yani bir yandan sana bakıyorum okey.
Hayır, hayır, hiçbir şey olmuyorsun.
Hayır, Sabah'da da biraz şu var bak.
Senden de alıyorum bir ses, oradan da alıyorum.
Damat adayı gibi de bakıyor.
It's like, okay.
Ne güzel. O zaman sen evlilik düşünüyor musun? <laughs>
Ha. <laughs> Ha, okay.
Ben de evde oturuyorum artık falan.
Böyle uzun uzun bakıp es veriyor. <laughs>